Her göze görünse Leyla, kopar cihanda vaveyla. Perdeliyor yüce Mevla, kendisini halka gördüm. Aşkınla yaktın sen beni, aldın gittin benden beni. İstiyorum senden seni, Leyla, Leyla diye gördüm. Sen yarattın cismü canı, sen yarattın du cihanı. Alemlerin Süleyman'ı, kralı da sensin gördüm. Mühür sende, Süleyman sen. Mesih'i de yaratan sen. Du cihanın sahibi sen, mülk senindir diye gördüm. Mahlukat gerekmez sana. Yarattın sen kullarına. Mührü ve yetkiyi bana veren sensin diye gördüm. En büyük melek Cebrail, Ruhul Kudüs Mesih Cibril, Enbiyaya Burak Cibril, Hızır ve Muallim gördüm. Bazı melekler peygamber olarak temessül eder. Bazısı tecessüm eder, Adem misal diye gördüm. Mesih İsa Adem gibi, topraktan her insan gibi. Annesinden doğup geldi, diyor Kur'an dahi gördüm. Adem'in annesi bile Ruhul Kudüs'ten hamile. İsa gibi Adem bile anasından doğdu gördüm. Önce yarattık bir dişi, ondan yaratıldı eşi. Onlardan oldu çok kişi, diyor Kur'an dahi gördüm. Adem Havva hikayesi, insanoğlu efsanesi. İlk insanın hikayesi, ilk dişiyle başlar gördüm. Adem, Nuh, Ali İbrahim, Ali İmran dahi benim. Bil cümle enbiya benim. İstifamla oldu gördüm. Tanrı'nın evladı denir, şeytanın evladı denir. Ruhsal evlat kastedilir, biyolojik değil gördüm.
Ruhul Kudüs'ten olanlar, Ruhul Kudüs'le dolanlar. Mesih'in evladı onlar. Bu da Zerdüşt misal gördüm. Ne sidre kaldı, ne perde. Çırılçıplak orta yerde. Harem-i şerif müjdede açıldı sizlere gördüm. Allah'ın halifeleri, enbiyası, rasulleri. Miraç yapıyor her biri. Ahmet misal burada gördüm. Yusuf peygamber zindanda. Yunus balığın karnında. Muhammed yorgan altında Miraç yaptı diye gördüm. Musa Şuayb'ın yanında. Nuh peygamber ovasında. Cümle enbiya Miraç'ta Mevlasını bulur gördüm. Buda gibi, Zerdüşt gibi, Konfüçyüs, Sokrates gibi peygamberlerin hepsi İsra'da, Miraç'ta gördüm. İsmi geçmeyen Tevrat'ta, Zebur, İncil ve Kur'an'da pek çok peygamber dünyada irşad etti halkı gördüm. İbrahim'in soyu değil, Nebi değil, Resul değil. Dinleri batıl, hak değil, sanır bunlar diye gördüm. Nirvana'ya ermiş bu da, Miraç yapmış işte o da. Dini öğretiyor o da, vahiy ile halkına gördüm. Hinduizmi reform eder, bu da yeniler, günceller. Hinduizm'den doğmuş beyler, Budist dini diye gördüm. Kast sistemini reddeder, ruhbanlara gerek yok der. Buda'ya iman edenler Nirvana'ya erer gördüm. Çok tanrılı dinmiş gibi anlatılır Hindu dini. Brahma'dır yaradanı, tanrısı onların gördüm. Brahma'ya tapıyorlar, yaradan odur diyorlar. Ona dua ediyorlar, Hindular da mümin gördüm.
Tripitaka Vedalar. Kutsal kitaplardır onlar. Ehli kitap işte onlar. Budistler, Hindular gördüm. Budistler de Mesih bekler. Kalki gelecektir derler. Hindular da Mesih bekler. Meteyya der ona gördüm. Zerdüşlerin Avestası, tevhid dini öğretisi. Ahura Mazda tanrısı, ehli kitap onlar gördüm. Zerdüşt dininden olanlar, Mesih'i bekliyor onlar. Doğudaki tüm milletler Mesih bekliyorlar gördüm. Mesih'in gözü onlarda, doğudaki milyarlarda. Ya Rab Mesih'i buldur da hidayet et diye gördüm. Miraç karanlıktan çıkmak, Nirvana'ya nail olmak, Tanrı aşkı ile yanmak, aydınlanmak diye gördüm. Muhammed Allah'a gitti, göklerde seyahat etti. İnsan bedeniyle gitti. Sanır bunlar diye gördüm. Peygamberler inzivada, uyanıkken yakazada, yapar bulunduğu yerde İsra'yı, Mirac'ı gördüm. Tevhidin babası derler, anası kim peki beyler? Meryem misal peygamberler, Miraç yapar diye gördüm. Kadından peygamber olmaz, havari, Resul de olmaz. Tanrı onlara vahyetmez, sanır bunlar diye gördüm. Allah'ın evi, haremi, sırdaşı yani mahremi. Alullah onun haremi, mahremi Rasuller gördüm. Olmasa kendi Beytullah, olur mu evi Beytullah? Anla yahu Allah, Allah, Beytullah enbiya gördüm. Mescid-i Haram bedenin, Mescid-i Aksa da kalbin. Her iki alem de senin bedeninde gizli gördüm.
Mescid-i Haram bu dünya, Mescid-i Aksa o dünya. Bu dünyadan o dünyaya, iç dünyamda Miraç gördüm. Miraç, Sidre, Sadır turu, Cebrail'le ufuk turu. Ufuku alada nuru, gören mecnun olur gördüm. Haremine Resulleri, mecnunları, sevdikleri. Girer izin verdikleri, biiznillah diye gördüm. Huma kuşu Kaf Dağı'nda, kafada ama afakta. Okur da Sure-i Kaf'ta, acayip karşılar gördüm. Miracın yolu Sidre'den, sadırdan yahu gönülden, geçer mana denizinden, zaman tünelinden gördüm. Kaf Dağı Mecnun kafası, Huma kuşunun kafesi, gönül Cibril'in kafesi, Burak da Cebrail gördüm. Kafa çatlak, tavan delik, zaman tüneli delilik, kafadaymış kara delik, karanlık beş duyu gördüm. Leyla'ya kafayı takmış, kafası ondan çatlakmış. Mecnun Leyla'sına tapmış, Leyla'sında yitmiş gördüm. Herkes faninin peşinde, Mecnun bakinin peşinde. Bekasını fenasında görür Mecnun diye gördüm. Cemaline bayıldık biz, nuru ile ayıldık biz. Kör şeytanı çıkarttık biz, kafatasımızdan gördüm. Ashab-ı Kehf fark etmeden, ışık girermiş delikten. Sağa ve sola döndüren, halden hale sokar gördüm.
Işık girince gözünden, gönül kandili içinden, yanar, yakar fark etmeden, seni yavaş yavaş gördüm. Oturduğun yerden sana, kafadan açılır mana, aydınlanır yana yana, Tanrı aşıkları gördüm. Maideden yiyip içer, içip kendisinden geçer. Tanrı ile halvet eder, gönül dünyasında gördüm. Enbiya, evliya aşkla, karanlıkta kanlı yaşla, gece gündüz deli başla, senelerce gider gördüm. Zaman tünelinde sanki, dipsiz bir kuyuda sanki, gökteki ay gibi sanki, yana döne gider gördüm. Kandili içinde yanan, duhan, duman takmaz inan. İşi yok onun bulutlan, karanlıklan diye gördüm. Elsiz, ayaksız ay gibi, dilsiz, dudaksız ney gibi, kafadan kalbe yol gibi alemlere dala gördüm. Durak durak, perde perde, manalar açılır bir de. Musa Hızır'ın peşinde senelerce gider gördüm. Vardığı durağa kadar görür, bilir, anlar, kavrar. Her durakta güneş doğar, aydınlanır Mecnun gördüm. Duhaya kadar kafada, duhadan sonra afakta. Görür vardığı durakta, beş duyuyla Mecnun gördüm. Herkes kasesine göre, Tanrı'dan gelene göre, görür verilene göre, derece derece gördüm. Yolculara durak durak, manayı öğretir Burak. Bırak denilince Burak yolcuyu bırakır gördüm.
Fecirden duhaya kadar senelerce yanar, yanar. Leyla güneş gibi doğar, yavaş yavaş sana gördüm. Son durağa kadar giden vuslata erer zülfeten. Leyla'yı kendinde gören şaşa kalır diye gördüm. Tanrı'yı kendinde görür, her yerde, her şeyde görür. Yarattıklarında görür, Yaradan'ı Mecnun gördüm. İtiraz edeni Hızır olduğu yerde bırakır. Kandili söner, kararır, karanlığa düşer gördüm. Nuh ovada, Musa turda. Ayak bağı, eş dost yolda. Mukaddes Tuva sadırda, Leyla'nın otağı gördüm. Seni yakan her şey ana, kandiline yağ baksana. Mum gibi yanmadan ana, aydınlatmaz kandil gördüm. Leyla'nın aşkıyla içten, şeytan ateşiyle dıştan. Yanar, pişer, olur inan. Mecnun nurdan bir ay gördüm. Ay güneşten, güneş aydan. Ayrılmaz Mecnun Leyla'dan. Gece gündüz tavaf eden, aya benzer Mecnun gördüm. Mecnun'un miracı sürer. Ömür boyu devam eder. Bir kez Leyla'yı görenler ayrılmaz Leyla'dan gördüm. Cehennemin odunları, Nemrutların adamları, Rasulleri yakanları cehenneme yakıt gördüm. Yanmadan olmaz be ana, peygamberlere baksana. Yanmış onlar, yanmış ana, Ali ashabıyla gördüm.
Sağ yanağına vurana, sol yanağı uzat ana. Havale et yaradana. Yargı günü yakın gördüm. Yıkık duvar peygamberler, ehli beytiyle beraber. Yanmak kaderidir derler. El hak doğru imiş gördüm. Enbiya tebliğe başlar, Nemrutlar ateşi yakar. O ateş Nemrud'u yakar, avanesi ile gördüm. Güneş ile gezegenler yanar dağlar gibi patlar. Yeri göğü duman kaplar, kıyamet koparken gördüm. Fani alem çöle döner, mağmadan güneşe döner. Dış yüzü arasat, mahşer, iç yüzü cehennem gördüm. Her iki alem şu anda, mevcut her iki cihanda. Kıyamet koptuğu anda, son şeklini alır gördüm. Nar ehli nardan bedende, nur ehli nurdan bedende. Yargı gününde, mahşerde kendisini bulur gördüm.